فَسَوْفَ يَأْتِ اللّٰهُ بِقَوْمٍ يُحِبُّهُمْ وَيُحِبُّونَ. Allah onların yerine öyle bir topluluk getirir ki onlar Allah'ı sever, Allah da onları sever. Yani böyle ey insanoğlu, kendinize fazla güvenmeyin, böbürlenmeyin. Hani bizler yani tabii ne kadar dinimizle iftihar dersek o kadar yeridir. Yani bu gerçek, çünkü en son din İslam'dır ve böbürlenme hakkımız var. Ama kuru kuru kurbani yorum olmaz değil mi? Yani durup dururken ben ya İslam'ım. Ama bizim ya diyor ben falan aşirettenim, yok. Veya benim babam hoca ya, benim babam şeyh ya. Yok, baba şeyh olabilir ama sende hayır yok. Dede şeyh, sende hayır yok. Yani onun için nedir? Allah diyor ki böbürlenmeyin. Sizi helak ederim diyor. Sizin yerinize öyle bir ümmet getiririm ki hem onlar Allah'ı sever, hem Allah onu sever. Hani bazen başka bir hadiste anlatmıştım ya, bir gün Allah Celle diyor ki hani ayet-i kerimede, kutsi hadistir bu. Eğer siz günah işlememiş olsaydınız ben günah işleyen bir ümmet getirirdim. Onlar bana yalvarır, ben onları affederdim. Bitti. Yani insan illa günah işler. Öyle ben günah işlemem diyen yok. <coughs> Hani kimi bile bile günah işler, kimi bilmeden günah işler. Şimdi bile bile günah işleyen zaten bellidir. Ama adam bilmiyor sabahtan akşama kadar. Veya dini bilgisi tam yok. Dini bilgisi tam yok. Onun için bazen günaha, hataya girer. Ama pişmanlık diyor. Velev ki bilerek günah yapsa dahi hemen pişmanlık duyması lazım. Hadis ne diyor? Bir günah işlediğinizde hemen arkasına bir iyilik yapın. Ki o iyilik o günaha götürsün. Çünkü günahtan bir kazanırsan, iyilikten 10 kazanırsın. Ondan biri çık, günah hayır 9 kaybeder, 9 tane sevabı kalıyor senin. Onun için demek ki değerli kardeşlerim, insanoğlu günah işleyebilir ama önemli olan ona hemen Allah'a rücu etmesi. Evet. <coughs> Bir soğuk almışım, boğazım ağrıyor. Yine ayet-i kerime devam ediyor. E'izzetin alel kafirin. Yani onlar Müslümanlara karşı alçak gönüllü ama karşına kafir geldiği zaman da onların karşısında nedir? Onurludurlar. Yani Müslümanlar birbirine karşı nedir? Mütevazidir. Birbirine karşı böbürlenme, kibir bir şey yok. Ama kafiri gördüğü zaman da böyle tabi caizse aslan gibi oluyor. Onurunda duruyor o şekilde. Demek ki öyle olmak lazım. Zaten.